Hadi iç, iç canım.
Yeşilçam'dan iyisiyle kötüsüyle yüzlerce oyuncu geçti. Kimisiyle eğlendik, kimisiyle hüzünlendik, kimisine ise çok kızdık. Hemen hepsi de rolleri ve simalarıyla hafızalarımıza kazındı. Yeşilçam'ın fedaisi olarak nam salan Tevfik Şen de onlardan biriydi. Sektörün altın çağında Cüneyt Arkınlara, Kadir İnanırlara, Kemal Sunallara eşlik etti. Onlardan bol bol dayak yedi. Ancak o yüzlerce filme rağmen eline maddi anlamda pek bir şey geçmediğini anladığında sadece sinemayı değil, Türkiye'yi de terk etti. Yıllar sonra cenazesi memleketine geldiğinde tabutunu omuzlayanlar arasında Yeşilçam'dan sadece tanıdık bir yüz vardı. Şöhretin vefasızlığı son fotoğrafa böyle yansıdı.
En son işte Tosun Paşa'da abim oynamıştı kendisi. Çok değerli bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir insandı. Kader işte, ne diyelim.
Hikayesi Nisan 1947'de Mersin'de başladı. Tevfik Şen dönemin birçok insanı gibi okuyamadı. Küçük yaşlarda çalışmaya başladı. Ardından yolu İstanbul'a düştü. Birçok meslekte şansını denedikten sonra 60'lı yılların sonunda Yeşilçam'la set işçisi olarak tanıştı. Kamera önündeki yıldızların hayatına özenen Tevfik Şen, onlar gibi oyuncu olmak istiyordu. Nihayet 1969'da Dönüşü Olmayan Yol adlı filmdeki kısa bir rolle o aradığı şansı buldu. Uzun boylu ve yakışıklıydı Tevfik Şen. Bu yüzden yönetmenlerin dikkatini çekti. Battal Gazi Destanı, Üç Arkadaş, Rüzgar Murat, Yaralı Kurt gibi çok sayıda yapımda ona küçük roller vermeye başladılar. Zamanla bu roller onu Yeşilçam'ın kavgacılarından biri yaptı. 1970'li yılların başında altın çağını yaşayan Yeşilçam'da neredeyse her gün setlere çıkıyordu oyuncular. Bu bereketten Tevfik Şen de payına düşeni aldı. Bir yılda 40'tan fazla filmde oynadı. Vatandaş Rıza'da Manav Hüseyin, Deli Yusuf'ta Bolulu'nun adamı, Babanın Oğlu'nda İşçi Hüseyin gibi rollerde oynadı.
Biliyorum efendim. Bugün getireceğim.
Tevfik Şen çok sayıda filmde oynadı ancak birçok rolünde diyalogları bile yoktu. Sadece mafya adamı rollerinde bir görünüp kayboluyordu. Nedense karakter oyuncusu bile olamıyordu. Tevfik Şen, Kemal Sunal'ın Salako, Tosun Paşa, Şabanoğlu Şaban, Sahte Kabadayı, Meraklı Köfteci, Avana Kapti, Yüz Numaralı Adam, Umudumuz Şaban ve Gerzek Şaban gibi filmlerinde mafya adamı, polis gibi rollerde oynadı. En dikkat çekici rolü ise Umudumuz Şaban'da Mardinli Arif'in kardeşi Cabbar karakteriydi.
Tevfik Şen, Cüneyt Arkın'ın, Kadir İnanır'ın mafyatik filmlerinde de vardı, Kemal Sunal'ın, Zeki Metin'in Yeşilçam komedilerinde de. Çoğu zaman rolleri yüzünden yapımın görünmez emektarlarından biri olsa da dikkatli gözler onu neredeyse her filmde fark ediyordu. Her zaman kravatlı, iyi giyimli ve şıktı. 70'lerin ortasında işleri giderek zorlaştı. Normal filmlerin yerini birçok Yeşilçam oyuncusunun unutmak istediği erotik yapımlar aldı. Yapımcılar ahlaki tüm değerleri bir kenara bırakıp kolay para kazanma derdine düştü. Gerçek sinema bu yüzden krize girip çekimler durunca bazı oyuncular da erotik Yeşilçam'a transfer oldu. Bazıları aç kalma pahasına bu rolleri kabul etmedi. Sinemadan uzaklaştı. Şimdi adını saysak duyanın dudağını ısırtacak birçok ünlü isim ise furyaya dahil oldu. Tevfik Şen de birkaç yapımda yer aldı. 12 Eylül 1980 darbesi o filmleri yasaklayınca çekimler bir anda durdu. Bu kez o filmlerin yerini Müslümlerin, Ferdilerin, Orhanların, Tatlı Sesler'in başrolünde olduğu ve milyonları sinemaya çeken arabesk filmler aldı. Tevfik Şen de o filmlerde kötü adamları canlandırmaya devam etti.
İç canım, bir kadehten bir şey olmaz.
Ama...
Hadi iç, iç.
En son 1984'te bir filmde göründü Tevfik Şen. Yine takım elbiseli ve kötü adamdı. Sonra Yeşilçam'da harcanan bir ömrün hayat muhasebesini yaptı. Bunca emeğe ve uzun senelere rağmen maddi anlamda eline bir şey geçmediğini görünce çoğu oyuncunun yapamadığını yaptı, radikal bir karar aldı. Hem sinemayı bıraktı hem de Türkiye'den ayrıldı. Ailesiyle birlikte Zürih'e yerleşti Tevfik Şen. Bazı kaynaklarda plak şirketi kurduğu söylense de her şey ilk önce öyle kolay olmadı. Bazı zincir marketlerde çalıştı, lokantacılık yaptı. Yıllarını verdiği Yeşilçam'da sahip olamadıklarına İsviçre'de birkaç senede sahip oldu. Sakine Hanım'la hayatını birleştiren Tevfik Şen'in bu beraberlikten Arzu adını verdiği bir kızı ve Ümit adında bir oğlu dünyaya geldi. Şöhretler dünyasında umduğunu bulamasa da İsviçre'de mutlu bir hayatı oldu. Kaderin bir cilvesi olsa gerek, Türkiye'de şöhreti vardı, parası yoktu. Buradaysa onu kimse pek tanımasa da maddi durumu iyiydi. İsviçre'ye gittikten sonra Yeşilçam'la neredeyse tüm bağını kesti Tevfik Şen. Bir daha hiçbir yapımda yer almadı. Sık sık Türkiye'yi ve memleketi Mersin'i ziyaret edip tatil yapıyordu. Bu fotoğraflarda o günlerden hatıra kaldı. İki çocuk büyüten Tevfik Şen, İsviçre Zürih'te eşi Sakine Şen'le kendilerine iki kişilik bir dünya kurdu. Yeşilçam'ın o eski günlerinin maddi zorluklarından uzakta bir hayat sürdüler. Birçok arkadaşının aksine çok geç olmadan sektörden çıkıp yeni bir hayat seçti. Bunun ne kadar doğru bir karar olduğu da seneler sonra ortaya çıktı.
Uzun yıllar İsviçre'de yaşayan Tevfik Şen, son zamanlarda sağlık sorunları yaşıyordu. Karaciğer yetmezliği ameliyatı oldu. Ancak tedaviler işe yaramadı. Tevfik Şen 1 Ekim 2017'de 70 yaşında karaciğer yetmezliği nedeniyle İsviçre'de hayatını kaybetti. Cenazesi memleketi Mersin'in Tarsus ilçesine getirildi. Cenaze namazı Kaleburcu mahallesinde kılındı. Taziyeleri eşi, kızı ve oğlu kabul etti. Mahalleden birçok kişinin katıldığı cenazede Yeşilçam'dan sadece tanıdık bir yüz vardı. Son yıllarını Mersin'de geçiren ve Aralık 2023'te 75 yaşında hayatını kaybeden sinema emekçisi Cevdet Arıkan, çok sayıda filmde beraber rol aldığı Tevfik Şen'i uğurlamak için oradaydı.
Hepimiz işte sırayla tek tek gidiyoruz. Zaten pek kimse kalmadı sinemada gördüğünüz gibi.
Tevfik Şen kılınan namazın ardından Kaleburcu mezarlığında toprağa verildi. Yeşilçam'dan İsviçre'ye uzanan film gibi hikayesi doğduğu topraklarda nihayete erdi.
En son işte Tosun Paşa'da abim oynamıştı kendisi. Çok değerli bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir insandı. Kader işte, ne diyelim.
Tevfik Şen, Yeşilçam'ın yıllarca jönlerin kahrını çeken kavgacısı ve fedailerinden biriydi. Küçük rollerin hafızalara kazınan simalarındandı. 20 yılda 200'den fazla filmde oynadı. Çoğu emektar gibi ömrünün sonuna kadar kendisini Yeşilçam'ın patronlarına muhtaç bırakmadı. Doğru zamanda oyunculuğu bırakıp hayatının geri kalan yıllarını daha rahat geçirdi. Uzun yıllar önce Yeşilçam'ı bırakan Tevfik Şen'den geriye 70 ve 80'lerde yer aldığı filmlerdeki renkli sahneleri kaldı. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.